Merhaba arkadaşlar, bugün Steal a Brainrot oynayacağız. Biraz hızlıyım, dur. Bakalım. Şu an bugün açmam gereken bir Secret Lucky Block var. Sonra 3 dakika sonra yüksek seviyeli bir tane Secret çıkacak. Hatta ben şu an şimdiden gitmeye başlayayım. İnşallah iyi bir şeyler gelir yani, La Grande falan. Çıkıyor çünkü. Buraya klon atmaya hiç gerek yok zaten. Gelirim. Gelsin. Çaldırmazsam iyidir. O iyi karakteri. Olan bir de hiçbir şey yokmuş. Çabuk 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 koş koş. Koşamıyorum. Çık şuradan. Mesela niye şuralara şey koymuştur? Mesela niye şuralara şöyle çıkıntılar koymuş? Sonra niye burada böyle çıkıntı var? Onların hepsi mesela insanları öldürtüyor. Şuraya koyayım ya. Vallahi ölürsem direkt geri gelirim. Ondan sonra şey yok gibi ama ölümcül gelirse güzel. Tamam. Sonra kolay da gidince başka bir şey gelmemesi lazım ama ne gelecek? Tamam, güzel. Çok güzel. Sonra gitsin. Tamam. Diğer bölüme gider miyim? Gidemem. Şöyle atalım bunu. Şu arkalarda yerler küçük olduğu için şu halatı kullanıyorum. Lazım yoksa ölebiliyorum. Hızlı yok, yetişmez, yetişmez. Ole Blue açınca inşallah en kötüsü gelmez. Hot spot falan gelse iyidir gene. Buraya da koyalım. Klon. Lazım klonlar. Çabuk çabuk çabuk. Tamam, geçtik. Şimdi buraya klon koyalım. Ben daha koyduk. Öldür beni. Şimdi arkaya gidip süreye bakacağım. Tamam, 45 saniye. Tamam, fuse da yaptık zaten. Base böyle. Chicleteira Bicicleteira var. Sonra Chill Puppy var. Yani huzurlu yavru. Sonra Sahur var. Buradan da hotspot gelirse bunları da fuse'a koyacağım. Los Trios gelmezse iyidir. İnşallah gelmez. Yani mesela bunları toplasak 2.2, 6.2, 9.7, 2.5 da oradan 9.7, 12.3 milyon yapıyor. 10 saniye kaldı.
Yani en iyi base de benim. Böyle. Bayağı bir jab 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 savurum vardı da sattım yani iki tanesini. Evet geldi. Ne geldi? Gripes Medis geldi. Neyse olsun. İyidir gene. 1 milyonluk bir şey yani. Kötü de değil, iyi de değil.
Graipuss Medussi.
Şu, koş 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 koş. Ne gelecek? Ya o kadar bekledik bekledik. Hadi güzel. Kolay gelmiş. Geçerim değil mi? Tam altında geldiğine göre geçerim. Tamam ya, şu an oradan en kötüsü gelse bile iyi bir fuse yapabilirim. Bana. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Paraları bir toplayayım ben. Rabbit açacağım çünkü. Ama henüz de 9 trilyon lazım. Biraz uçuk. Yukarı çıkalım. Bak. Öyle. Güzel. O zaman bir şeyler alalım ya. Mesela şimdi kim satalım? Ne yapalım? Bu arada hala düşünüyorum. Bu arada bende Christmas Mammoth var bir tane. 900 milyonluk. Milyon değil pardon, K'lık. Böyle. Göstereyim. Ya çok korkunç. Açalım. O zaman arkadaşlar ben iyi bir şey gelene kadar bekleyeyim. Bu arada arkadaşlar benimle PvP atmak isteyenler yorumlara Roblox adını yazabilirler. O zaman beklemeye devam. Bu arada arkadaşlar kolay wave'lerden kaçmanın bir taktiği var ama biraz zor. Mesela şimdi deneyeceğim. Ay, hızlı geliyor ama ya. Ama hızlı da olmuyor çünkü hızının büyüğü daha büyük. Hızının boyu daha büyük. Ölümcülünki daha da büyük. Hızlı geldi. Mesela hızlı yapamazsınız. Ama kolay da yapabiliyorsunuz. Mesela geliyor. Yapacağım inşallah. Şöyle böyle yaparsanız kaçabiliyorsunuz. Bu arada ben yanlışlıkla ölümcülden de kaçtım. Nasıl yaptım hiç bilmiyorum ama öyle kolaydan kaçabiliyorsunuz. Hatta bir daha deneyeceğim. Gelsin bir daha bir kolay.
Aa, olmadı bu sefer. Tam olmadı. Dur geliyor ya, dur. Buraya geçelim. Çabuk ol ol ol. Hah. Şöyle yaptığınız zaman geçiyorsunuz. Ama bunu tam doğru yere atmasınız. Mesela şuraya atarsanız olmaz. Tam şu yeşile atarsanız olmaz. O gölge yeri, siyah yere atmanız. Yani şuraya. Dur bakayım, acaba altında oluyor mu? Merak ettim. Hiç denemedim abi altında. Evet, altında da oluyor. Ya böyle zor durumda olduğunuz zaman kaçabiliyorsunuz ama yukarı atmanız lazım. Tam yukarı yani. Şöyle. Ama hızlıdan kaçamıyorsunuz. O çok kötü. Tamam, Lucky Block'un açılmasına 3 dakika kaldı. O zaman 3 dakika daha bekleyeyim, sonra geleyim. Ve evet arkadaşlar, şu anda açıldı. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Hadi güzel bir şey gelsin. Evet, çok güzel. Ah, en iyi şey geldi bu arada. Çok güzel bir karakter geldi. Neyse, görüşürüz. Bay bay.